Fedactio est une fédération qui a été fondée en 2010 et qui regroupe actuellement 56 associations membres qui sont actives dans les trois régions du pays. Celles-ci ont été fondées par des citoyens belges d'origine turque de deuxième génération pour la plupart. Notre objectif fondamental est de contribuer activement à la société et à la cohésion sociale, donc à travers différents domaines d'activité comme l'enseignement, la jeunesse, la culture, l'art, l'entrepreneuriat et le domaine des femmes. Donc à l'occasion du 50e anniversaire de l'immigration turque en Belgique, en tant que fedactio, nous avons lancé un projet en 2012 lors d'une réception d'inauguration en compagnie de personnalités importantes. Donc l'idée était d'organiser sur une durée de 3 ans 50 activités très très diversifiées. Lors de ces différents événements, il y a eu déjà une mobilisation de plusieurs dizaines de milliers de personnes. Donc à titre d'exemple, je peux citer le festival Les Journées culturelles de Bruxelles qui a duré 4 jours et qui à lui seul attiré plus de 30 000 visiteurs. Après 50 ans, nous ne parlons plus d'ouvriers invités ou d'immigrés, mais de nouveaux Belges qui ont gravi les échelons sociaux et qui s'intéressent désormais aux problématiques de leur pays d'accueil. À cette occasion, nous estimons que la communauté turque doit se concentrer sur la mission qu'elle peut endosser pour l'avenir de la Belgique au moyen des talents diversifiés qu'elle contient.
Als Turkse gemeenschap moeten we ook inzien dat wij niet meer gaan terugkeren. Dat wij de nieuwe Belgen zijn. En dat we ook naar de toekomst van dit land, van België, moeten kijken en een bijdrage hierin proberen te leveren.
Belçika İslam Federasyonu 1900 resmi olarak federasyon olarak 86 senesinde ama federasyon olmadan önce de kurulmuş olan bazı irili ufaklı cemiyetlerimizle birlikte 81 senesinde özellikle aktif olarak hizmetlere başlamış olan ve Belçika'daki sivil diyebileceğimiz dini kuruluş olarak hizmetlerine başladı. O günden bugüne geçen zarf içerisinde de şu anda 31 tane camimiz mevcut Belçika içerisinde. Geçmişi iyi irdelemek, iyi incelemek lazım ki gelecekle alakalı doğru tespitler veya planlar yapma imkanımız olsun. Özellikle Avusturya ve Belçika malum Avrupa'da İslam dinini resmen kabul etmiş iki ülke. Belçika da bunlardan bir tanesi. Bu çerçevede yeterli olmamakla beraber İslami noktalardaki hassasiyetler ve bu noktada Müslümanlara Belçika hükümetine vermiş olduğu haklar yeterli olmamakla beraber bir tabii teşekkür borçluyuz. Birçok Avrupa ülkesiyle kıyaslandığı zaman da bu çok önemli olduğu kanaatindeyim. 50. yıl tabii çok önemli. Buraya gelen insanlar belli ideallerle geldiler. Bu ideallerini gerçekleştirirken kazandıkları ve kaybettikleri çok şeyler var. Biz bu toplumda çok şeyler aldık. Güzel şeyler de verdiğimize inanıyorum. Yani bu verdiğimiz şeylerin karşılığını tam aldık mı? Yani bu noktada biraz soru işaretleri var. Bunu yani evet demek tam mümkün değil. Bundan sonra tabii burada hem Belçika resmi makamlarının hem de sivil toplum kuruluşlarının, Anadolu'dan gelen insanların da buraya çok ciddi katkıları olması gerekiyor. Geçmiş yıllardaki en büyük belki kaybımız bu kuruluşların daha ziyade birbirleriyle kısmi çekişmeleri söz konusuydu. Ama bu geçen zaman son yıllarda bunların asgariye indiği ve birçok ortak müşterek noktalarda beraber çalışıyor olabilmemiz bence geldiğimiz en güzel nokta diye düşünüyorum.
Belçika Atatürk Düşünce Derneği olarak bizim buradaki Türk toplumuna karşı yaptığımız faaliyetler bilhassa gençleri ön plana çıkararak gençliğin önünü açabilmek, gençlere burada her manada eğitim verebilmek. Bu eğitimin içinde neler var? İşte sporundan tutun, Türk sanat müziği, Türk halk müziği, folklor ekibimiz ve dil kurslarımız Fransızca, Flamanca ve Türkçe olmak itibarıyla 3 dilde kurs veriyoruz. Ve burada Türk toplumuna elimizden geldiği kadar Atatürk'ü bilhassa ön plana çıkararak Atatürk'ü anlatmak.
İlk nesil buraya işçi olarak ve madenlerde şurada burada çalışarak geldi ve ne lisan biliyorlardı ne bilgileri falan vardı. Fakat ikinci nesil iyi bir ikinci nesildi. İyi bir eğitim görmüş bir nesildi. Doktorlar var, mühendisler var falan. Ve üçüncü nesil tabii burada doğmuş bir nesil. Onlar bu bilgilerin çoğundan yoksun. Yani Türkiye ile alakalı birçok bilgileri ancak Türkiye'ye gittiği zaman sağdan soldan duyduklarıyla. Tabii onun için üçüncü nesil çok yetenekli ve birçoğu da iyi eğitim görüyor. Fakat onların Türkiye ile ve Türkiye Atatürkçülükle yaptığı, Türk inkılaplarıyla vesaireyle olan bilgilere yakınlıkları hakkında pek fazla bilgimiz olduğunu zannetmiyorum. Ve onlara bulaşmak için seri toplantılar yapmak lazım. Yani büyük toplantılar yapmak lazım gibi geliyor bana. Bundan sonraki etabımız buradaki yeni yetişen genç nesillere eğitimlerine katkıda bulunmaktı. Burada Belçika'da, Brüksel'de çalışan bir hayli üst düzeyde eğitim görmüş Türk arkadaşlarımız var. Bunlarla konuştuk, anlaştık ve bunlar bize haftanın belirli saatlerinde destek verebileceklerini söylediler.
Belçika Diyanet Vakfı 28 Eylül 1982 yılında Kraliyet Kararnamesi ile tanınmış. Bugün itibarıyla 68 camiyi bünyesinde barındıran bir araştırma merkezi, bir eğitim merkezi, kadın kolları, gençlik kolları, sportif faaliyetleri yapan spor kulüpleriyle beraber 100'den fazla derneği bünyesinde bulunduran uluslararası bir birlik statüsünde oluşan sivil toplum kuruluşudur. Belçika Diyanet Vakfı artık sadece kuruluş amacı gereği Belçika'da yaşayan Türk toplumuna değil, Belçika'daki bütün Müslüman toplumlara da çeşitli alanlarda ve özellikle İslam'ın Belçika'da kurumsallaşması sürecinde önemli öncülük görevi üstlenmiş ve rehberlik yapmış, bu konuda muhatap alınmış önemli bir kurumdur. Belçika'da Türk toplumu artık 50 yılını doldurmuş durumda ve bu süreçte aslında Belçika'da yaşayan Türklerin başarı öyküsünün ön plana çıktığı bir dönem yaşadığımızı düşünüyorum. Belçika artık bizim ikinci vatanımız. Burada yaşayan Türkler için artık entegrasyon yerine katılımcı vatandaşlığın ön plana çıkartılması, sadece manuel iş gücünün değil, entelektüel iş gücünün de ön plana çıktığı, çok kültürlülüğün sadece Türkler için değil, burada yaşayan başta Belçikalılar olmak üzere bütün toplumlar açısından zenginlik olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii 50 yıl önce gelen büyüklerimize hem Belçika Krallığı'nın hem de Belçikalıların göstermiş olduğu misafirperverliği de unutmamak ve onlara bu konuda teşekkür etmek gerekir.
Belçika Türk Dernekleri Birliği 1993 yılında kuruldu. 1995 yılında Flaman Kültür Bakanlığı tarafından tanındı. Merkezi Beringen'dir. Şu an Beringen, Limburg'da, Brüksel'de, Anvers'te ve Gent olmak üzere 4 yerde şubesi bulunmaktadır. Artı 13 tane maaşlı personeli bulunmaktadır. Belçika genelinde faaliyet sürdüren Belçika Türk Dernekleri Birliği'mizin şu an 170 tane Bakanlık tarafından kabul görmüş üye derneği mevcuttur. Belçika Türk Dernekleri Birliği olarak her 3 yılda bir Türk Haftası, Türk Günü etkinlikleri düzenlemekteyiz. Brüksel'in ünlü mekanlarında Grand Place olsun, Jubel Park olsun ve değişik alanlarda Muntplein gibi değişik yerlerde kültürel etkinlikler düzenledik. Evet, 50 yıl dile kolay. Bir insan ömrünün üçte ikisi, hatta tamamını kapsamaktadır. Bundan dolayı da baktığımızda Belçika'ya gelen birinci nesil hayatlarını değiştirmiş durumdalar. Belki tarih sahnesinde az bir zamanın dilimine tekamül etse de 50 yıl bir insan ömrü için gerçekten tamamını teşkil etmektedir. 50 yıl çok farklı şekilde anlatılabilir veya yorumlanabilir. Ama bence 50. yıl çaresizlikten çareye, umutsuzluktan umuda, göçmenlikten kalıcılığa, işçilikten işverene, idare edilmeden idare edene geçiş diye düşünüyorum. Çünkü geriye baktığımızda geldiğimizdeki birçok imkansızlıklar ve zorluklara rağmen Türk toplumu olarak bunları güzel bir şekilde kendi lehimize çevirerek burada başarılı bir şekilde hayatımızı devam ettirmekteyiz. Türk toplumundan beklentilerimiz, biz birliği de kurarken şunu söylemiştik. Türkiye'de yağmur yağdığında burada şemsiye açan insanlar olmayacağız. Ama Türkiye'de bir yangın varsa onu söndürmek için var gücümüzle çalışacağız diye. Türkiye bizim ana vatanımız. Ama yerleşik hayata, kalıcı hayata burada geçtiğimiz için burayla ilgili de birçok düşüncelerimizi yeniden gözden geçirmemiz gerektiği inancındayım.